Hepsi diyor zaten. Allah'ım yarabbim. Güzel oldu.
Evet. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'a hamdolsun. Resullerine salat ve selam olsun. Allah'ın rahmeti, bereketi hepimizin üzerine olsun inşallah. Bugün din siyaset ilişkisi üzerine yine biraz bakacağız. Yani Mutezile'de din siyaset ilişkisi nasıl? Onu biraz daha irdeleyeceğiz. Şunun için, çünkü siyaset insanın hayatının her alanında siyaset var. Dolayısıyla Müslümanlar bu konuda tarihte ne yapmışlar? Günümüz zaten belli, günümüz Müslüman ülkeleri yani az çok biliyoruz. Ama tarihte bu nasıl olmuş? Buna yani mesela bu kültür, yani din siyaset ilişkisi ne zaman başlamış, nereden çıkmış konusu önemli. Ama gerçekten tarihi geçmişe baktığımız zaman Efendimiz Aleyhisselam'ın vefatından sonraki ilk problem kim yönetecek problemi? Efendimiz Aleyhisselam vefat ediyor. 3 gün defnedilemiyor ve bu 3 gün esnasında, 3 gün sonra da zaten yine siyer kaynaklarının söylediği 17 kişinin cenaze namazını kılıp defnettiğini Efendimiz Aleyhisselam'ı söylüyorlar. Ama Efendimiz Aleyhisselam dediğim gibi öldükten sonraki ilk problem siyaset ve yönetim problemi. Yani kim yönetecek? Kim olacak? Kim işte Resulullah'ın yerine geçecek? Bu konuda Mutezile alimlerinin görüşleri var. Şiilerin var, haricilerin var, mürcilerin var, ehli sünnet dediğimiz grubun var. Farklı farklı görüşler ihdas etmişler. Ama burada önemli olan şu, biz bir tanesini alıp diğerlerini almadan değerlendirirsek sanki yanlış değerlendiririz gibi. Bu konuda da bizim Kur'an buna ne söylüyor sorumuz var. Yani bu tartışılan meselelerle Kur'an buna ne söylüyor? Efendimiz Aleyhisselam geride buna ilişkin bir şey bırakmış mıdır, söylemiş midir vesaire. Ama genel hatlarına baktığımız zaman Kur'an bize ilkeler veriyor. Yani yönetim biçimi hakkında Kur'an'ın söylediği bir şey yok. Yine biz tarihi geçmişe baktığımız zaman Efendimiz Aleyhisselam'ın bu konuda bir şey söylediğine şahit olmuyoruz. En azından okuduğunu, yani zayıf hadislerde bile böyle bir şey göremiyoruz. Dolayısıyla bu konuda İslam alimlerinin peki nereden çıktı bu yönetim, yöneticilik şeyi? Bu tezi ilk ortaya atan Şiiler oluyor. Şiiler yönetimin